Ses geliyor.
Oradan da var. Aynı şey.
Ya mağaranın öyle bir şeyi yok. Dediğim gibi oluşum aynı sebepten dolayı. Yuvarlak şekilde taş çıkar. Şimdi siz hala şimdi olayın şeyinde değilsiniz. Şu taşla bunu çıkarttı, bu oluşum oldu.
Hı.
Ben de buraya gitmek istiyorum.
Çantalar alalım ama çantalar belki lazım olur bize.
Çıkarttı, bu hale geldi. Şu mesela kuyularda aşağı iniyorsun. Buralardan ileri doğru hep gitmiş, kazmış insan.
Abi bunlar değerli şey değil mi yani? Değerli çanaklar.
Volkanik bir taş, normal bir taş değil. Bu dağın altı hep volkanik bir taş.
Oluyoruz. Şimdi ben şu alanda mı çalışmış adam onu söylüyorum ben.
Tabii tabii o alanda çalışmış, şu alanda çalışmış, yerin altına çalışmış. Maaş veriyorduk ona. Kurs yani, kurs niteliğinde.
Ha, onu bize ayarlasın da.
Ermeni ama açık bir adam.
Niye olmaz? Bizim köy var.
Girdiği zaman yani adam bir işini kardeşim işini fark etmiyor ki.
Peki kaç senesinde başlamış? Ne kadar yıl önce başlamış bu?
Şimdi bu Rumlar
Zaten böyle bir sanat Türklere benzetmek de yani Sayın Tarihçi.
Ya sonra Rumlardan sonra Türkler de yapmışlar derler.
tabii Rumlar
İnsanlar olma yani.
Her tarafı oldu.
Ermenistan 7 kişi asiliyla bir tanesini de uşak...
bir zamanı var.
Hayır yok yok gezisine geldim mesela onu soruyorum.
Ha geldi geldi ama pandemiden dolayı yani başka bir yere bağlanırsın. Oradan başka başka bir yere bağlanırsın. Yani dediğim gibi damarı nasıl bulduysa oradan devam.
Şimdi burada
Ya iş araya arkadaş ya.
Hadi fantazi.
He.
Kazanırsa Yunan işi biter.
Uzaklaş. <laughs> Kaynanadan ne kadar uzak o kadar iyi. Bu taş o taş abi.
Bu taş o taş. Bu taş bu ama 100 senelik taş.
Bunun içini oyarak yapıyorlar değil mi abi?
Tabii bunun içini.
Tercih olacak.
Tercih farklı bir oluşum oluşturmak
Şimdi bunun içini o gösterdiğimiz şeyle beraber
burada aile
burada böyle koyuyorsun.
sadece et yani öyle bir
Bunu koyduğun üzerine kenarlarını ateşle beraber, külle beraber ağır ağır pişiyor. Bu 3-4 saate o zaman oluyor yani. Fazla yakmayacaksın.
Güzel de oluyor tabii öyle olunca.
Tabii çok, çok lezzetli. Çünkü 4 saate pişiyor ancak bu. Mısır ekmeği bu tabii ki. O gösterdiğimde et mangallı. Yani kuzinanın içindeki. Buradan yakıyorsun onu. Bu 2 saat ısındıktan sonra balığını at, etini at. Yarım saate de et pişiyor güzelce, lezzetli. Hiç köz değmezden. Orijinal eti pişiyor. Ama yarım saat başına bekleyeceksin. Yani 2 saatten sonra yarım saat bekleyeceğiz et pişirmek için. Bu mangal, bu da mısır ekmeği için. Nenelerimiz 100 senedir bunu kullanıyor. O zaman küfet büyük olduğu için bu da büyük taş çıktı. Şimdi bu kadar büyük taş çıkmıyor. Yani çok zor o zaman yani. Çok nadir bunu böyle bulunur. Yani binde bir bu taşı bulur. Ama hepsi normal, küçük taş daha mantıklı oluyor. Önceden küfetlerimiz büyük çok olduğu için, kalabalık olduğu için bunlar bir defa yapıyordu, kurtarıyordu onlar nenelerimiz.
Ben ilk defa geldim. İçerisi bayağı etkileyici. İçeride rehber arkadaş bilgilendirince daha da iyi bir, ne kadar derin bir tarihe ulaştığını öğrendik. Gerçekten etkileyici. Dediğim gibi ben Rize'de yaşıyorum. Kaç yıldır ilk defa geldim. Her Rizeli'nin, bölgede yaşayan her vatandaşın, hatta Rize'ye gelen bütün turistlerin kesinlikle gelmesi ve görmesi gereken bir yer. Bu güzel yeri hizmete açanlara, turizme kazandıranlara bir kez daha teşekkür ediyorum. Tabii çok büyüleyici bir ortam. Tabii içerisinin çalışması tam daha bitmemiş. Bitince daha güzel olacak inşallah. Ama şu haliyle bile gerçekten etkileyici bir ortam.
Buranın hikayesi Rumlar döneminde başlamıştır. Bölgede zaten Rumlar yaşıyordu. Mübadele döneminde Rumlar buradan gittikten sonra bizlerin dedelerimizin burada pileki taşını kazmaya başladı. Başlangıcı tabii Rumlardan kalma. O dönemde kapkacak yerine bu taşı işleyerek içinde yemek veya mısır ekmeği dediğimiz ürünü bunda pişiriyorlardı.
Taşın en büyük özelliği volkanik bir taş. Ateşte patlamıyor ne kadar ısıyı verirsen ver. Geç ısınıyor, geç soğuyor. Özelliği daha çok budur. Taş daha doğrusu içeride yumuşak olduğu için işlemesi kolay. Dışarıda oksijenle birleştiği zaman sertleşiyor. İşlemesi kolaylaşıyor ancak kırılması da bu nedenden dolayı zora giriyor ve daha rahat işlemeye başlıyorlar. Dediğim gibi Rumlar buradan gittikten sonra Türkler yani dedelerimiz bu taşı işlemeye devam ettirdi. Dönemin şartlarına göre o dönemde ihtiyaç olarak başlanmış, daha sonradan ticaretini yurt dışına yaptılar. Buradan taşlar çıkartılarak sahile getirilirdi. Buradan gemilere yüklenerek dışarıya yani yurt dışına ticareti yapılırdı. Belli bir zaman sonra tabii önemi kaybedildikten sonra mağara kullanılmamaya başlandı. 4-5 senedir de turizme kazandırdık mağaramızı. Çalışmalarımız devam ediyor. Şu anda turizme açık. Hem bu taşı işlemesi, insanlar gelip buradan o taşı alabilme imkanları doğdu. Hem de bu değeri görüp gezmeleri imkanı oluşturuldu. Şu anda turizme açılan bölge yani gelip görülecek bölge 350 metre kare bir alan ama 3 kilometreden fazla açılmayan bölgemiz var. Ancak gezilen mağaranın iki katla oluşmakta. Kuyularla belli bir bölgeden sonra alt kata iniyorsun. Yani iki kattan dolayı mağaramız oluşmaktadır. Dediğim gibi 3-4 kilometreden de fazla da giden bölgesi var. Kuyularla şu anda ulaşılmıyor. Suyla dolmuş. Suyla belli yerler kapandığı için oraları sadece sınırlandırılmış bölge olarak geçiyor. Biz pompayla belli bir seviyeye kadar suyu tutup yarım saatte bir su dışarıya atılıyor. Mesela bak şuralardan çıkartıyorlar. Oraya ışıklandırmadık yani şey yapmayalım diye. Oralardan var. Maden hala daha.